Herkese merhabalar. Ee, bu <clears throat> koronavirüs sebebinin e, oluşturduğu sonuçları herkes görüyor, biliyor. Ve maalesef e, eğitime ara verildi. Fakat tekrardan ne zaman açılır bilemiyorum. Uzaktan eğitim yapıldığını, yapılacağını biliyorum. Ama ben de e, her ihtimale karşı kendim e, dersi anlatıp YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum. Olabilir ki benim tarzıma alışmış olabilirsiniz. O yüzden kendi kendime böyle bir şey yapayım, sizlerle paylaşayım dedim. Tabii ki bu arada <clears throat> kitabınızı akıllı tahta olmadığı için e, televizyona yansıttım bilgisayar aracılığıyla. Burayı takip edeceğiz. Sizler de bunu izlerken e, şey yaparsanız, kitabınızı açarsanız, buradan takip ederseniz e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Zaten e, siz de okursanız anlayacağınız bir yer bu bölüm en azından. E, bu şekilde böyle bir başlangıç yapmayı düşünüyorum. Fakat YouTube'da sizlerden istediğim şey şudur ricam. E, yorum yapanlar olacaktır. Belki de bilmiyorum nasıl olur. Daha önceleri gördüğüm bazı videolarda pek hoşuma gitmeyen yorumlar falan yapıldı. Bunları sizin yapmayacağınızı düşünüyorum. Yapmamanızı da özellikle rica ediyorum. Ee, evet, şimdi e, dersimize başlayalım diyorum. Evet, yakıtlar konusunu e, biz sınıfta epey bir şekilde anlatmıştık. Fakat yarıdan başlamayayım diye e, baştan itibaren alıyorum. Şimdi yakıt neye deniyor? Yandığı zaman enerji veren maddelere yakıtlar denir. İşte malum bu yakıtları biz adı üzerinde yakıyoruz. Buradan enerji alıyoruz. Enerji e, birbirine dönüşebilen e, bir şey diyeyim. Yani madde değil enerji. Şimdi e, her türlü enerji birbirlerine dönüşebilir desek. Mesela diyelim ki elektrikten ısı üreten ütüm, ütü var, fırın var, ocak var. E, elektrikten hareket üreten vantilatör var, mutfak robotu var, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi var. Hareketten elektrik üreten bisiklet dinamosu var, rüzgar gülü var. E, kimyasal enerjiden ele, e, ısı üreten mesela biz varız. Bizim yediğimiz besinler kimyasal enerjidir. E, biz ne yaparız? Yürürüz, hareket ederiz, vücut sıcaklığımız oluşur.
Yani ısıdan hareket, hareketten ısı, işte ellerimizi birbirimize sürteriz, ısı oluşur. Sözün özü, yani bu bizim direkt konumuz değil şu anda ama yani enerjiler birbirine dönüşebilir. Enerji varsa yaklaşık olarak e, her şey yapılabilir, mümkün olan diyelim. Şimdi bunlarla biz yakıtları ne olarak kullanıyormuşuz? İşte efendim evlerimizde ısınmayı, otobüslerin çalışmasını, araçların, otobüsler derken işte otomobiller, kamyonlar gibi araçların çalışmasını, elektrik üretilmesini, elektriği nerede üretiriz? Termik santrallerde üretiriz yakıtlarla. Uçakların uçmasını, yemeklerin pişmesini mutfaklarda bunları yapabiliriz. Tarih boyunca da işte biliyorsunuz işte böyle ellerinde şelalelerle, işte kalelerin bilmem nerelerinde filan böyle görmüşsünüzdür şelalelerle. Ya çok özür diliyorum. Şelale ne? Meşale, meşale. Meşalelerle e, aydınlandığını biliyoruz. Efendim e, yakıtların kullanımına bazı örnekler verilmiş de yani burada işte okula serviste gitmiş, mazot yakmış. İşte demin de saydık aslında biz meşalelerle aydınlatma yapabiliriz. İşte elektrik şeyi elektrik pardon e, mazotla arabalar çalışır, uçakla benzin çalışır, mutfak tüpüyle ocak çalışır e, gibi bunları zaten sınıfta da yaptığımızı biliyorum. Burada yakıtlarımız fiziksel gruplara göre ayrılıyordu. Efendim kaç ayrılıyorlar? Üç ayrılıyorlar. Katı yakıtlar, sıvı yakıtlar, gaz yakıtlar. Şimdi katı yakıtlar neymiş? Katı yakıtlarda en çok bilineni kömür çeşitleri, odun çeşitleri, bitki parçaları, bitki tohumları. İşte bazı bitki tohumları işte biz çok bilemiyoruz ama katı yakıt olarak kullanılıyormuş. Mesela işte zeytinin çekirdeği gibi diyebilirsiniz. Ee, tohum kabukları. İşte tohum kabukları diyelim ki cevizin kabuğu atmışızdır zamanında o e, sobaya, çok güzel yanar mesela. Bunlar katı yakıtlar örnek olarak gösterilebilirmiş. Kömür, bunların işte dediğimiz gibi en çok kullanılanı kömür. İşte kömür yurdumuzda da çok birçok yerde çıkar. Ben Manisa Soma'da altı yıl çalışmıştım. Orada gayet iyi biliyorum. Böyle dağların altı komple kömürdü. İşte tabii Soma demişken o üç yüz bir tane e, maalesef e, şehidimiz de bu kömür vesilesiyle maalesef enkaz altında işte kaldılar, ocakta kaldılar. Şimdi e, burada kömür çeşitleri nelermiş? Antrasit, turba, taş kömürü, linyit gibi kömür çeşitleri varmış. Bunların isimlerini bilmeniz gerekiyor. İşte Artık bir sınav yaparsak bu şekilde de sorabiliriz. Neymiş? Antrasit, turba, taş kömürü, linyit. E, bunlardan başka kömür de var. Kok kömürü falan var da onlar çok doğal değil. Fabrikada işlenen şey. Şimdi kömür bitki kalıntılarının bataklık alanlarda birikmesi sonucu oluşan tabakaların değişime uğramasıyla meydana gelmiştir. İşte e, tabii ki kömür işte hemen bitki kömüre e, hemen dönüşüyor falan değil. Bir fiziksel ve kimyasal bir dönüşüm geçiriyor. Fakat bu işte milyonlarca yıl içerisinde özellikle bataklık gibi yerlerin yumuşak e, zemin olup buralara e, zaman içerisinde bu bitkiler gömülüyorlar. Tabii bitki dediğimizde böyle e, küçük bitkilerden falan olduğunu zannetmiyorum. Böyle büyük gövdeli ağaçlardır ve çok derinlere gittiği için çok yüksek basınç altında orada uzun bir süre içerisinde bir dönüşüm geçirmiştir. Şimdi e, bunlar yer kabukları işte katman katman olurlar biliyorsunuzdur. Bazı yerlerde görmüş olabilirsiniz. Neyse derinliklere gömülür, gömülmüşler ve orada kömür haline almışlar. Şimdi bunlardan ne yapıyormuşuz? Termik santrallerde elektrik üretmek için. Zaten size de e, şeyde gösterdim derste. İşte Soma termik santralinde kömür yakılır. E, burada yakılan kömür aslında biraz konumuzla direkt alakalı değil. Şimdi kömürün derinde olanları çok kaliteli, yüzeyde olanları çok kaliteli değil. Şimdi yüzeyde olan kömürleri ne yapacağız? E, ihtiyacı olan bir yere göndereceğiz diyelim ki. Atıyorum ki e, şey ne kadar? Kömürün tonu e, diyelim ki yani bin lira olsun. Fakat bunu başka bir yere göndereceğin zaman nakliyesinde tonu bin beş yüz lira. E bakıyorsun ki nakliye kömürden daha pahalı. E bu da e, işimize gelmiyor. Çünkü kömür ucuz, nakliye pahalı. Pahalıya mal olacak. O zaman demişler ki en iyisi biz bunu burada yakalım. Buradan enerji üretelim. Yani termik santralin kuruluş sebebi bu, nakliye olmadan bantlarla gider kömür bunun üzerinden. Orada yakılır. Yakılınca su ısıtılır. Su buhara dönüşür. Buhar sıkıştırılır. Sıkıştırılınca işte bu dinamoları çevirir ve o şekilde elektrik üretilir. Şimdi başka ne yapılmış? E, tren ve gemilerin hareket edilmesinde de kömür kullanılmış. Eski kovboy filmlerinde filan görebilirsiniz istasyonlarda. E, şöyle bir boru olur, şöyle L gibi gelir, döndürürler trenin üzerinden şöyle akar bayağı büyük bir şekilde. İşte e, termik santraldeki sistemin yaklaşık aynısı. Yani kömür yanıyor ama ne oluyor bu kömür? İşte o suyu ısıtıyor. Su buhar oluyor. Buhar Sıkıştırılıyor. Böylece tekerleklere aktarılıyor. Kolun bir ileri bir geri. O tabi ileri geri de sonra dairesel harekete dönüşüyor ve tren hareket ediyor. Şimdi <clears throat> efendim burada kitabımızda görüyorsunuz sayfa yüz yirmi dokuzda efendim pelet diyorlarmış. Neymiş bu? İşte ülkemizde özellikle Ege bölgesinde ve Akdeniz'de zeytin üretilir. Zeytin üretimi bakımından da dünyada oldukça iyi bir sıradayız. Ee, zeytinyağı çok güzel kaliteli bir e, yağ. Fakat zeytinyağı üretildiği zaman zeytin işte sıkılıyor, geriye bir posa kalıyor. Çekirdekler olsun, içindeki maddelerden olsun. Bunlar ne yapıyormuş? Kurutuluyor. E, buna prina diyormuş. Prina kurutuluyor. Ondan sonra e, toz haline getirilip kurutulduktan sonra sıkıştırılıyor ve böyle küçük silindircikler haline getiriliyor ve bunlar bir şekilde yakıyorlar, enerji elde ediliyor. İşte bu sobada kömürün yakıldığını gösteriyorlar. Şimdi kömür yakıldığında havada karbon monoksit, karbondioksit gazları oluşuyor. Bu gazlar zehirlidir. Ee, bunlar bir de kalıntı bırakırlar. Şimdi kömürlerin hem verdikleri kalori miktarı birbirinden farklı hem de oluşturdukları e, kalıntı miktarı birbirinden farklı. Yani kaliteli bir kömür az kalıntı bırakır, çok kalori ısı verir. Tersi de doğru. İşte efendim çok kalıntı bırakıyorsa az kalori vermiş demektir. Bunların rezervleri yani yer altında bulunan miktarları da belirlidir. Öyle sonsuz değil zaten bunlar, biliyorsunuz. Şimdi bunların e, türlerine geçmeden önce bunu efendim ikinci e, partide izah edeceğim. Şimdi buna bir bu bölümü bitiriyorum burada. Diğer bölümde odun pelet yakıtı orada izah edeceğim.